Kardeşler, farkına varmadan binlerce insanın hakkına girmiş olabiliriz. Binlerce cinnin hakkına girmiş olabiliriz. Aynı yerde yaşıyoruz. Görmediğimiz cinlerle beraberiz. Şimdi yaptığım ibadetlerin sevabından bir misli bunlara hediye etmem lazım. Hakkına girdiğim kul varsa insan ya da cin, Allah'ım bunları da amel defterine gönder. Ki ahirette günahlarını yüklenmeyelim. İnsan farkında olmadan birçok şeyin hakkına girebilir. Köyde yaşayan bir insan bir gün içinde bin tane karıncayı öldürebilir. Farkına bile varmaz. Yürürken karıncalar minik minik. Hele yaşı elliden sonraysa gözleri iyi görmez, karıncalar ezer. Otururken, kalkarken, gezerken bin tane karıncayı öldürür. Günah var mıdır? Allah niyete bakar. Müminin niyeti amelinden üstündür diyor Muhammed Aleyhisselam. Bu adamın niyetinde hakikaten karıncalara azap varsa, ezmek, öldürmek varsa hakikaten günah vardır. Ahirette Allah karıncayı büyütecek, insanı küçültecek, dengeyi böyle sağlayacak. Çünkü karıncada amel defteri yok. Hayvanların amel defterleri yok. Dengeyi nasıl sağlayacak kul hakkı dengesini? Hayvana kuvveti verecek, insana zafiyeti verecek. Hayvan, insanın dünyada kendisine yaptığı işkencenin aynısını bu insana yapacak. Allah dengeyi böyle sağlayacak. Bir şehirli, şehir dışına arabayla gider. Yolda beş yüz tane sineği öldürür. Arabayla seyahat ederken yüz elli iki yüz basarken sinekler devamlı arabanın önüne geliyor. Pıt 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 ölüyorlar. Silecekleri çalıştırıyorsun, gitmiyor. Sinek cesetleri var. iki yüz tane sineği öldürür. Günah var mı? Yok. Benim elimde olan bir şey değil. Konuşamıyoruz da kardeş. Bak ben yola çıkıyorum. Kul hakkından korkarım. Sizi öldürmeyin bak. Benim arabamdan uzak durun Allah için be. Sinekler. Böyle bir durum da yok yani. Konuşamayız. Kardeşim bir tanesinden rica ettim. Bak kardeşim. Motorcular, ölen motorcuların haberleri devamlı haberlerde seyrediyorum. İçim parçalanıyor. yüz elli ile bindiriyor, iki yüz ile bindiriyor. Hemen paramparça oluyorlar. Senden rica ediyorum, bu motor sevdan var. Ve ben seni bu sevdandan dolayı kınamıyorum. Çünkü ben motor kullanmış bir adamım. Çok keyifli. Çok zevkli bir şey. Arabadan çok daha zevkli. O rüzgarın, yazın rüzgarın yüzüne vurması müthiş keyif veriyor. Fakat ben hız yapmam. Hızı sevmem. Hız şeytanın sev- sevdiği bir şeydir. Senden dostun olarak rica ediyorum. Şu hız miktarını düşür yüz seksenden yüz yirmiye. Biraz hatırım varsa. Kardeş bana şöyle dedi. Hocam, kaderde zaten ölüm varsa biz zaten o dakikada ölürüz. Dolayısıyla motorda mı ölmüşüm, yürürken mi ölmüşüm, arabada mı ölmüşüm? Bırak şu dünyada hayatımızı yaşayalım hocam. Basalım şu hızı be. Basalım dedi kardeşim. Kardeşim, Muhammed Aleyhisselam diyor ki önce tedbir al. Sonra takdiri Allah'a bırak. Tabii ki kaderinde varsa yukarıdan abla saksıya suyu koyarken saksı kafana düşer, ölürsün. Motorda ölmezsin, arabada ölmezsin, saksıyla ölürsün. yirmi sene göğüs mücadelesinde savaşta ölmezsin, eve gelirsin, iki hafta sonra saksıyla ölürsün. Kaderde varsa bu. Ama Muhammed Aleyhisselam'a sahabe geldi dedi ki ey Allah Resulü, Dışarıda devem duruyor. Ben bağlamadım. Allah'a tevekkül ettim. Doğru mu yaptım? Hayır. Doğru yapmadın. Önce deveyi bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Bakın kader sırrını anlamamız konusunda Muhammed Aleyhisselam'ın verdiği örneğe bakın. Bir e, tedbiri bir al, tedbirleri al. Ölmemek adına yavaş gitme tedbirini bir al. Ondan sonra kadere bırak. Allah bana ne kadar ömür vermişse ona bakarım diyeceksin. Bu kardeşimize Allah Teala hidayet versin. Kazadan beladan bu kardeşimizi ve bütün motorcu kardeşlerimizi korusun. Çok tehlikeli bir şey kardeşler.